Ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirine indallah. Ya İlahel alemin, mübarek bayram sabahında huzuruna çıktık. Kur'an-ı Kerim'i sadece okuyup üfleyip geçmeyelim. Kur'an-ı Kerim bize ne anlatıyor, ne söylüyor, ne olmamızı istiyor, buna bakmak zorundayız. Bakalım ki bir şeyler anlayalım kıymetli Müslümanlar. Konu bu kıymetli kardeşlerim. Onun için hayatımız Ramazan olacak ki ölümümüz de bayram olsun inşallah kıymetli Müslümanlar. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti yec'al lehumur rahmanu vüddâ. İman edip salih amel işleyenlere Allah sevgi yaratacaktır kıymetli Müslümanlar. İman edip salih amel işliyorsak üst katınız boş kıymetli Müslümanlar. Bu bayramda Ramazan'da inşallah af olunduk. İnşallah Kadir Gecesi'nde af olunduk, mağfiret olunduk, bağışlandık. Cehennem azabından kurtulan kullarından olduk inşallah. Ümidimiz bu. Allah'ım ümidimizi boş çevirme ya Rabbi. Ümidimizi Rabbim boşa çıkarmasın kıymetli Müslümanlar. Bunun için bu bayramda bugünümüz var. Yarın belli değil, meçhul, erip eremeyeceğimiz belli değil kıymetli Müslümanlar. Çocuklarımız gurbetteyse, onlar aramıyorsa bile biz arayalım. Uzaklaştık. İşte dinden, maneviyattan uzaklaşınca insanlar birbirinden uzaklaşıyor kıymetli Müslümanlar. Ve bunun yanında bayramlar Allah'ın bize senede iki defa verdiği, sunduğu lütuftur, sonsuz lütuftur kıymetli Müslümanlar. İçimizde dargın olanlar var, kırgın olanlar var. Bu bayramı fırsat bilip gelsin diye yolunu gözleriz. Onun için biz de ne yapacağız? Ne ekersek onu... Bir ilanı var kıymetli Müslümanlar. Turgut Reis Meydanı'nda palmiye ağaçlarına asılmış afişler varmış. Onu geçen söylememişik, bilgin bize kırılmış. Onu söylüyoruz size. Afiş var. Bir de Bodrum Kaymakamlığı'nın Bodrum Müftülüğü tarafından. Çünkü bugün camimize para toplanacak, değil mi Bilgin?
Bugün camimize para toplanacak. Hatta şu kenardaki lambiriler kurtlandı, dökülmeye başladı. Kıymetli Müslümanlar, şöyle diyebilirsiniz kendinize, ya bu caminin de bir türlü derdi bitmiyor. Bitmez. Evinizden örnek alın. Evimizin sorunu bitiyor mu Müslümanlar? Bitmiyor. Her gün, her ay, her yıl bir sürü işi çıkmıyor mu bir evimizin? Kendimizin çıkmıyor mu? Öyle yardım talep edilecek. En az bir çorba parası istiyorum. Ben istemiyorum, Allah istiyor. Bir sigara parası. Fazla değil, bir sigara parası. İnanıyorum ki bayağı güzel bir meblağ çıkacak buradan. Bilgini de unutmayalım. Bilgini dışarıda görelim bayramdan sonra. Tamam çocuklar. Allahü Teala yaptığınız, yapamayan kardeşlerimiz de duasıyla yardımcı olsun. Onları da Rabbim yine kurtuluşa eren kullarından eylesin. Rabbim razı olsun inşallah kıymetli Müslümanlar. Camimizin yardımını söyledik, bilgini söyledik. Kıymetli kardeşlerim, bu yıl 20'şer liralık para haline getir, bozuk para haline getirttirdik. İnşallah bugün o çocuklarımızı burada sevindireceğiz inşallah. Gönlümüzden bu geçti. Verenlerden Allah razı olsun. Çocuk sahipleri çocuklarıyla birlikte namazdan sonra caminin içinde buluşursak
Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La
Göster Abdullah. Oyuncağı göster.
Bir koro yapalım. Hep beraber iyi bayramlar diyelim. Hayırlı bayramlar diyelim. Diyelim mi? 1, 2, 3. İyi bayramlar. Hadi bir de bay bay yapalım. Para almayanlar var mı çocuklar?
Ben varım.
Para almayan var mı? Çocuklar bir sıraya girin. Birer sıra daha, birer sıra daha dağıtın.